Sorayım soruyu da. Efendim, şu anki oy sayımlarına göre Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da önde olduğu görülüyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok güzel oldu. Tabii ki öndedir ama Tayyip Erdoğan ne dedi? Dedi ki Kürt halkı Kürt terörist olarak biliniyorsa Kürt halkı insanı böyle sandığa da gömer. Onu böyle belirtsin. Ya nedir yani? Kürt halkı teröristse o zaman biz teröristsek ne işimiz vardı burada? Adam diyor ki Kuzey Irak, Kürdistan gidin oraya. Türkiye'de biz Kürdistan mı istedik? Yok. O zaman madem biz bu Türkiye'nin vatandaşı değil miyiz? Adam diyor ki gidin Kürdistan orada. Kürdistan'da Kürdistan'ı böyle gömeriz biz de insanı. He.
Peki, bir sorum daha olacak. İstanbul ve Ankara'da AK Parti neden oy düşüşü yaşadı efendim? Neden buraları kaybetme derecesine geldi?
Millete zaten Kürt halkına terörist diyorsa, eğer Kürt halkına terörist diyorsa kaybeder. Türkiye'nin kaderini Kürtler belirler. Bunu da unutmayın ki Kürtler Türkiye'nin kaderini Kürtler belirler. Ha, 5 partiden ulaşır ama Kürtler tek partiden ulaştığı için ya HDP'liler teröristtir. E kardeşim biz HDP'nin tabanıyız. Biz terörist miyiz yani?
Teröristlik niye konuşuyoruz?
Biz bir aile olmuşuz yani.
CHP oy verdi de
Arkadaşlarımız var. Mesela Türk arkadaşlarımız var ya. Biz yan yanayız ya. Her gün iç içeyiz. Bir çatı altındayız. Yemek yiyoruz. Sofrada, aynı sofrada yemek yiyoruz. Sohbet ediyoruz. Kürdistan, Tayyip Erdoğan diyor git Kürdistan'a. Benim nerede yöneticim diyor. Ben ona karşıyım. Bak ben ona karşıyım. Bak ben ona karşıyım. Türkiye'de biz beraber yaşıyorsak, bak Türkiye'de biz beraber yaşıyorsak, Türkiye'de biz beraber yaşıyorsak, biz öyle bir şey dememişiz.
Kürt bir diye bir şey yok.
Yok.
Hepimiz kardeşiz ya.
Ha. Ha. Adam diyor ki gidin Kürdistan'a. Ne demek ya? Biz Türkiye'de Türk vatandaşı değil miyiz ya?
Bir dakika. Ben Karadenizliyim, tamam mı?
Teyze böyle gel, böyle gel, kamera çek.
Kürtlere de kız. Bir dakika, bir dakika. Kürtlere de kız verdik, aldık da ayıp bir şey ya. Bunları kullan. Hepimiz kardeşiz ya. Ayıptır ya. Ben Çanakkale'de oturuyorum. Türk de var, Kürt de var. Ne şehitlerimiz var. Ayıptır ya. Bu gavurların yapmak istediğini mi yapmaya çalışıyorsun? Amacın
Teşekkürler efendim. Efendim son sorum.
Biz yapmıyoruz, yapanlara söyle abla.
Türk de insan, herkes insan.
Bana ne söylüyorsun? Yapanlara söyle.
Efendim, Yüksek Seçim Kurulu ve Anadolu Ajansı size güven veriyor mu?
Güven vermiyor ki. Niye güven versin ki? Zaten seçilmiş. Anadolu Ajansı durduruyor. Tayyip'in şeyiyle dur dedikçe duruyor. Say dedikçe sayıyor. Yani yapılacak bir şey yok ki. Adamın her şeyi kanadın altında. Polisi ya düşün ki yani artık yani doktoru bile kanatların altına, doktoru bile almış yani. Başka yapılacak bir şey kalmadı.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Var mı konuşmak isteyen?
Ya karşı görüşten kimse yok mu?